Çekiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün de kayınbabamın bağında oturuyoruz.
Ha, sonradan, sonradan dinleyecek.
Evet.
He.
Evet.
Tamam tamam. Sesli olsun birazcık da.
Şöyle.
Sesli, evet.
Kafamda nerede benim şapkam?
Aslında sende çok iyi hikayeler var. Birini anlatsan da abonelerimiz dinlese.
Yok olmaz. Bedava konuşmam ben.
Yok ama söylemen lazım artık. İzleyicilere ayıp olur.
Olmaz.
Bu internete atılacak bu video.
Bak bak Kayseri ünlüler şok olacaksınız diyor. yirmi bir.
Allah ya.
Evet, gördüğünüz gibi.
Ben sonra kalak şöyle şöyle baba.
Evet kızım. Nasıl, mutlu musun?
Yok.
Bakın görüyorsunuz. Telefonla iştigaller. Şimdi bir hikaye anlatır bize.
Ayşe şöyle bir tane bir tane şöyle arkaya yapıyor. Gidiyor. Şöyle arkaya yap.
Bu bu telefona
Yok öyle gitmez. Şöyle. Şöyle arka şöyle şöyle arkadan gider bak.
Oğlum. Oğlum ne oynuyorsun? Kamil ne oynuyorsun?
Şöyle şöyle bir tane baktırıyor gidiyor.
Araba mı oynuyorsun?
Evet. Arkadaşlar şimdi hava oynuyoruz.
Şimdi araba oynuyoruz biz arkadaşlar.
Size bakmayın.
Tamam şunu nasıl yatırıyor?
Bakmayın siz.
Bakayım.
Yatır bakayım şunu.
Bak.
Şöyle yan döndür.
Bak. Yatıracağım.
Alalım.
Hah.
Ayşe şöyle yapacağım bak. Bak şöyle.
Evet kızım, sen ne söylüyorsun bu konu hakkında?
Şöyle bir tane ben de.
İlla bir tane iki buçuk milyon lira da verecek, ben alacağım.
Ya bir
Bekle bekle
Adımı değiştirmem
hikaye anlatman,
bekle bekle
lazım.
bir hikaye anlatman lazım bak.
bekle bekle bekle.
Abonelerimiz hikaye bekliyor.
Oğlum Çukurova göstersene, niye indirmiyor?
Görüyorsunuz çağla ağacını.
He. Ağaçları çek, bizi çekme. Git ineklere bak, inekleri çek. He. Kedileri çek. He, adamları çek.
Dur kızım.
Verin kamerayı. Ver baba. Kamerayı ver.
Evet, buranın yapılışını anlatalım ya. Buranın yapılışı nasıl yapıldı?
Ben ne yapayım baba?
Mühendis Bey. Mühendis Bey.
O şimdi şeye daldı. Öyle konuşma.
Mühendis Bey, burayı nasıl yaptın?
Çok zor, çok.
Nasıl? Anlat işte.
Allah, herkes yardım etti.
Kim?
Kemal hariç.
Tamam, ben o zaman yoktum sayın seyirciler. <laughs> Evet.
Bebelerin hepsi, hepsi uğraştı.
Evet.
Kızım çok uğraştı. Dana besledi, inek besledi.
Ver.
Dur kızım, dur, dur.
Versene kamerayı.
İyi, nereye gitti bu peki? Bu geri gitti Tuğba.
Ne bileyim.
Dur bir kızım.
Kamerayı ver. Ver de her yeri göstereyim.
Dur dur kızım. Sen de, sen de heyecanlısın biliyorum.
Akşam bak.
Kamera ver.
Evet arkadaşlar, gökyüzünü görüyorsunuz.
Kamerayı ver.
Bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor.
Bakak da bir tane beğendik mi çek çektiğini prodüktör. Bakak.
Ama önce bir şey anlatman lazım ya. Senin senin şu yo o bisküvit maceraların neyi var?
Önce bir tane bakalım.
Aytaş maceraların var.
Şu ağaçları çek, ağaçları
Bakalım.
Ya yok, ağaçlar kimse merak etmiyor.
her yerde doğru.
Herkes hikaye bekliyor.
Ya şey, şey, bak şuna bir tane su verecektik değil mi? Ne zaman versek acaba? Hortum mu sen?
Dur bir kızım, dur.
Yok, kovayı şunu doldurur doldurur dökerim işte.
Olmaz, olmaz, olmaz. Deli mi ilk de kovayla şey diyeceksin ya.
Getireyim getireyim.
Aman!
Sulayacak mı şimdi?
Şimdi ineklere
Dur kızım.
Kamil Baba.
Baba bilsin de inekleri su içsin de ben getireyim. Görünen yerden böldürsün şuraya önce az olur.
He.
He kızım he, şuraya taktık mıydı? Şuralar da döner.
Geçen hani oradan ben
Olmasa elmanın altına da biraz bırakırız.
tamam ineklere su
Ya baba
Nerede olsa su parasının yarısını
Dur kızım.
aldık.
biz vereceğiz. He. Öyle söylemişsin.
Dur.
Hamdi yalan söylemez.
Dur baba.
Demek ki ben bende var bu pislik.
Baba. Dur dur.
He.
Azıcık git de şuraları çek.
Dur bakayım, dede anlatacak ya.
Ama ve lakin eğer kiraya verilirse, verilmezse tümü bana kalır o zaman.
Baba seni videoya çekiyor. Bu bir şeyler anlatıp durma.
Allah! Şey mi?
Karnın acıktı.
Baba seni televizyona koyacak, meşhur olacak. Anlat.
Televizyondan zaten diyorlar ki bir tane şeyini gönder diyorlar. Şey yap diyorlar. Ben de
Baba, baba sen sen nerede doğdun büyüdün anlatsana biraz.
he?
Sen nerede doğdun büyüdün, anneni babanı niye?
Ne diyor bu?
Nerede doğdun diyor.
Ha. Ben Kayseri'nin Hacı Kılıç Mahallesi'nin Bartane Sokağı'nın yetmiş numaralı evinde doğdum. yetmiş mi? Yok, kırk dört numara. Bura yetmiş.
Hı.
Anladın mı?
Kaç kardeştin?
Sene bir bir bin dokuz yüz elli bir senesinin yanlış yazdırmış babam. Anladın mı? Papur parası varmış. Herif e, jandarma şeyden gelirmiş. Kapıdan gelirmiş. Bizim herif bacadan kaçarmış. Onun için benim doğumum aslında elli. Ama herifin papur parası yüzünden elli bir olarak yazılmış. Askere de bir sene geç gittim.
Aç aç.
Her şeyde bir sene geç gittim.
Aç aç. Abi bekliyor bak.
Ne olayım ben bunun sorumlusu hükümet mi?
Bekle Ayşe dur.
Yoksa babam mı?
Aç aç. Aç elini.
Babanı sever miydin?
Babamı hiç görmedim ben.
Bir yaşındaki adam sevsin oğlum.
Babamı hiç görmedim.
Gel de kolunu uzat.
Yalnız ki bir gün rüyamda gördüm.
Uzat.
Güzel bir palto giymiş. Bu senin baban diyorlar. Anama da boyuna babam nerede babam nerede derken meydandaki Atatürk'e dedi ki senin baban şu lan dedi.
Şimdi. Aa, al. Şuna.
Atatürk benim babammış. Tamam mı?
Gel gayrı. Gel tut yine gidelim gel.
Atam dedim, sen kalk da ben yatam.
Gel. Gelin hadi aşağı tut yiyek de gidelim.
Biraz da da içine göbek atam dedim.
Ama o.
Burnunu çekme, elleme, aksın birazcık, aksın.
Aa, da. Arabayı da var.
Kokma.
Ne işleri yaptın?
Ha yok, e, çalma elini de.
Gel annem gel tut yiyek de gerek gel.
Şimdi bir tane bakak bak. Ne kadar çektiysen bir tane onu görelim.
Bir tane bir tane daha ne işleri yaptın anlat da izleyicilerimiz merak ediyor.
Yok, önce bir tane görmem lazım.
Ama biraz kısa oldu bu video.
Yok.
Bir iki dakika daha anlatman lazım.
Yok, anlatamam. Önce bir tane bakacağım. Ondan sonra hoşuma giderse devam ederim. Ben
Tamam o zaman arkadaşlar şimdilik videoyu burada kesiyoruz.
Hayır.
İkinci bölüm birazdan.
Hayır.
ama senin
Tamam.
Hayır ver ben çekeceğim.
Dur dur kızım, elini yapma.